Merhaba, bugün günlerden salı, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uluslararası yatırımların olumlu olduğu ve bununla ilgili çalışmaların, yatırımların da devamlılık esasına dayalı ve konulara göre yapılan açıklamalarında olumlu bir şekilde değerlendirme yöntemli olur. Bununla ilgili bazı durumları değerlendirirken hassas konular ise zamanla çözülür ve çözüm noktalarını da deneyimli bir şekilde kullanarak çözülebilir bir nokta haline gelir. Ve bununla ilgili bazı düşünceler, bazı konuların ve davranışların olumlu olduğu ve bununla ilgili çalışmaların da olumlu bir şekilde değerlendirmeleri de yapılması doğrudur. Bu konuda yapılan değerlendirmelerde değerlendirme koşullarında da konuya göre değerlendirmeleri gerekmektedir. Buna göre uluslararası anlaşmaların ve konuların uluslararası durumları göz önüne alarak yapılmaktadır. Ve bununla ilgili yapılan açıklamaların, resmi açıklamaların ve kurumların bir arada yapılan açıklamaları da değerlendirilebilir hale gelir ve bununla ilgili çalışmaların da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Örneğin durumu iyi bir şekilde değerlendirirken koşullara göre hareket edilmesi, bu koşulların yerine getirilmesini sağlamak için süreci tamamlanması gerekmektedir. Örnek olursa yapılan açıklamaların doğrultusunda yapılan değerlendirmeler ve bu konuların içeriğine bağlı sorunları çözülmesi için yapılan açıklamaların, resmi açıklamaların değerlendirip ve toplantılar tarafından da kurumların yapılan resmi açıklamaların değerlendirmeleri de onunla birlikte yapılmaktadır. Ve yapılan uluslararası çalışmalarında uluslararası ekonomik Ve ekonomikle ilgili bağlı konularda ise zaman içerisinde yapılan açıklamaların olumlu yönde ilerlemesine ve bununla ilgili çalışmaların da olumlu bir şekilde değerlendirilmesine bağlı ve uluslararası piyasanın değerlendirirken yapılan açıklamaların iyi bir şekilde değerlendirilmesi şekilde ve raporlar doğrultusunda yapılan konulara göre raporların incelenmesi ve bu raporların değerlendirmeleri de ona göre şekillenmektedir. Bununla ilgili düşünceleri de davranışları da önemli bir paydır. Bu payın paylaştığı konuların içeriğine bağlı uluslararası ekonomik giderlerini değerlendirirken buna göre şekillenen koşullara, bu koşulların getirdiği sonuca bağlı olduğunda unutulmaması ve yapılan ekonomik piyasaların zaman içerisinde önemli olan yapılan yatırımın zamanlamaları ve bu zamanlamalarla ilgili de düşünceler de konuların içeriğine bağlı, bu içerikte barındırılan konu ve konuların bağlı ekonomik giderlerini de ona göre şekillenmektedir. Bununla ilgili bazı düşünceleri de bu konuların içeriğine bağlı uluslararası anlaşmaların ve ekonomik giderlerin getirdiği sonuca bağlı çözümleri de uzlaşma yolları, bu uzlaşma yollarında sağlayan resmi kurumlar tarafından yapılmaktadır. Bu resmi kurumların içeriğine bağlı bazı konularda hassasiyet ön plana tutulması ve bu hassasiyetin sonucunda ekonomik giderlerin de zaman içerisinde çözülmesine yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili bazı konularda Bununla ilgili içerikte belirtilen ekonomik giderlerin zaman içerisinde çözülmesine katkı sağlamaktadır. Ve bununla ilgili çalışmaları da resmi kurumlar tarafından değerlendirmeler yapılmaktadır. Ve zaman içerisinde uluslararası yatırımların içerdiği paketlerin, bu paketlerin ise resmi kurumlar tarafından kullanılmaktadır. Bu kullanılan paketlerin içerisine yerleştirilen planlamalar içeriği resmi kurumlar tarafından açıklanmaktadır. Bununla ilgili çalışmaların da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örneğin bir durumu düzeltmesi için süreci tamamlanması ve bu sürecin getirdiği sonuca bağlı olarak içerdiği planlamaları da zaman içerisinde uygulanmasına uygun bir şekilde rapor haline getirilmesi, bu rapor haline getirilen sonucu da paylaşılmasına bağlı olduğu, bu paylaşımdan dolayı da oluşturduğu olumlu havanın zaman içerisinde oluşturduğu konuların değerlendirmelerine ve bu değerlendirme sonucunda uluslararası ekonomik giderlerin de düzeltilmesine yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili bazı konularda uluslararası anlaşmaların ve uluslararası ekonomik giderlerin bununla ilgili olduğunu da unutulmaması ve bununla ilgili çalışmaların da olumlu bir şekilde değerlendirilmesine yardımcı olur. Örnek olursa durumun değerlendirilmesi gerektiği durumu anlaşma sürecine bağlı, ekonomik giderlerin bağlı olan anlaşmaları süreci tamamladıktan sonra gerçekleştiği ve bu süreci tamamlanması için uluslararası yatırımların zaman içerisinde oluşturduğu etkiye bağlı, bu oluşturduğu etkiye bağlı olan durumlar ise yerli para konusuna bağlı olduğu, yerli para mevzusunda ise mevzuata göre yapılmaktadır.
Bununla ilgili yerli paranın değerini arttıran şeyler şunlardır. Zaman içerisinde oluşturduğu olumlu havanın getirdiği sonucun anlaşmalara bağlı olduğu, bu anlaşmaların sürecinin tamamlanıp tamamlanmasını, süreci tamamlamasını etki eden, sürecin hızlanmasını yardımcı olan durumlar vardır. Bununla ilgili çalışmaları da değerlendirmeleri de resmi kurumlar tarafından yapılmaktadır, yapılıyordur, yapılmaktadır. Bununla ilgili çalışmaları da değerlendirmeleri de raporlar halinde sunulmaktadır. Resmi kurumlar tarafından kurumların resmi sayfalarına bakılabilir. Bu kurumların içerdiği sonuca bağlı olduğu, bu sonuçlarla ilgili çalışmalarda planlamalar olmaktadır. Bu planlamalar doğrultusunda yapılan yerli para konularında ilerleme kaydedilmektedir. Bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde değerlendirmeler olmaktadır. Sadece zamanlama ve yapılan yatırımın zamanlaması önemlidir. Çünkü zamanlamaları da ayarlamak gerekmektedir. Örnek olursak zaman içerisinde olan yatırımın olumlu olduğu, zaman içerisinde yerleştirdiği sonuca bağlı olduğuna kanaat getirilen sonuçları da konuların değerlendirmelerinde doğrultusunda olumlu olduğu konuların değerlendirmelerinin sonucunda da değerlendirme raporları vardır. Resmi sayfaların bu değerlendirme raporlarının doğrultusunda yapılmaktadır. Transferler, bu transferlerin de zaman içerisinde süreci tamamladıktan sonra yapılmaktadır. Tamamlama sürecinin devam etmesini gerektirdiği süreçte süreci stabil hale getirilmesi doğrudur. Bu doğrultusunda stabil hale olduğunda doğrultusunda raporlar olmaktadır, yapılmaktadır ve bununla ilgili resmi sayfalarda bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta içi dilerim. Mübarek eylesin. İyi günler, iyi akşamlar. Ya Allah, Bismillah.
Bugünkü konular böyle. Bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Örnek olursak uluslararası ekonomi giderleri doğrultusunda yapılan çalışmaların olumlu olduğu, bu çalışmaların değerlendirmeleri de konulara göre olduğunun da unutulmaması ve resmi kurumların ekonomik transferleriyle ilgili çalışmaları da değerlendirme raporları doğrultusunda olduğuna ve değerlendirme raporuna göre de yapılmaktadır. Uluslararası ekonomik transferlerin olumlu olduğu, ekonomik transferlerin sonucunda bir konunun değerine göre yapılmaktadır. Örnek olursak, verilmiş olursak, şimdiki konulara göre değerlendirmeler konuların değerine göre sürecin tamamlanması gerekmektedir. Bu süreci tamamladıktan sonra ekonomik giderlerin, uluslararası ekonomik giderlerin dengesini bulması için, stabil hale getirilmesi için resmi kurumların açıklamaların olumlu olduğu, bu açıklamalar doğrultusunda yapılan çalışmaların da uygulama sürecine bağlı. Uygulama sürecinin süresine tamamladıktan sonra olumlu bir hale duruma getirilmektedir. Ve bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar. İyi günler, iyi akşamlar. Ya Allah, bismillah.